Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir Company of Heroes iki videosuyla karşınızdayız. Bu videoda Amerika'yı elimizden geldiğince size tanıtmaya çalışacağız. İnşallah başarılı ve faydalı, faydalı oluruz diyoruz ve başlıyoruz. İlk binadan ne çıkar? İlk binada zaten e, ilk başta vereceği ünite, çıkmış şekilde vereceği ünite Rear Echelon Troops'tur arkadaşlar.
Krauts are sniffing around our asses. Tactical point being captured.
Bu arkadaşlara mayın tarayıcı verebilirsiniz. Yapabileceğiniz şeyler tel çekmek, tank tuzağı kurmak, savaş pozisyonu yapmak şöyle. Ee, şöyle söyleyeyim size. Bu tank tuzağını çektikten sonra düşman da yararlanabildiği için böyle kurmanızı tavsiye ederiz. Peki böyle kurmanızı nereye tavsiye ederiz? Genellikle şöyle noktalara. Şuraya tank tuzağı kurarsınız. Telleri de yandan çekersiniz. Düşman yararlanamaz arkadaşlar. Ondan sonra zaten bu piyadenin basıp patlayabileceği bir mayın değil. Araçlar basınca patlayan bir mayın. Çok öyle hasar veren güçlü bir mayın değil arkadaşlar. Bir saniyenizi istiyorum.
Enemies are swarming one of our emplacements.
Zaten şu ikisi de birisi mühimmat arttırıcı, birisi benzin arttırıcı değerli arkadaşlar. Rear Echelon Troops'la işimiz bittiğine göre Rifleman'e geçebiliriz. Rifleman'ler arkadaşlar ellerinde M bir Garand silah taşıdığı için hareket halinde ilerleterek sıktırabilirsiniz. İngiliz asker gibi bir yerde sabit bekleyip de yeşil siperde bonus almasını beklemenize lüzum yok. Dalabilirsiniz. Tabi rakibinizin elinde makine tüfek tarzı yakın mesafede güçlü olan e, silahlar var ise ona göre tecrübenizi edersiniz artık. Dalınca dayak mı yersiniz, atar mısınız görürsünüz. Rifleman'den de bahsettik ama şeyinden bahsetmedik. El bombası geliştirmesi yapabilirsiniz. Silah geliştirmesi yapabilirsiniz.
Frag grenade now available for action.
otuz mühimmat karşılığında M K iki Frag Grenade atabilirsiniz. Anti-Tank Rifle Grenade özelliğini ilk başta kullanamıyorsunuz. Kullanmanız için ya teğmen ya da kaptan getirmiş olmanız gerekiyor. Onlar da sırasıyla teğmen ikinci bina, kaptan üçüncü binada yer alıyor. Üçüncü ünitemiz mortar, havan topu. Normal bombardıman yapıyor, sis atıyor. Bu kadar deyip geçiyoruz. Bir de ambulans siyahımız var. Krankenwagen. Bu arkadaş ee, şöyle söyleyelim size. Şu an mesela askerlerin canının az olduğunu düşünürsek sağlık vermez. Şuna basmanız gerekir.
Ready those medical grenades.
Bu şekilde sağlık verecektir.
Help out whoever you can.
Küçük bir hile varimsiz bir şey daha var. Eğer askerinizi, pardon, e, sağlıkçınızı ambulanstan çıkarırsanız, çıkardıktan sonra Distribute Medical Supplies'a basıp bastınız ya, geri sokun ambulansa. Bir de oradan sağlık verin. Sağlık alma hızı, askerlerin sağlık alma hızı iki kart artacak olması lazım diye hatırlıyorum. Ee, Yani ben eminim de yine de bir olmamazlık payı verelim her ihtimale karşı. İlk binayı bitirdik. Bu nedir? Officer Transfer Orders'ta var olan kaptanınızı falan geri çekmenizi sağlıyor. Manpower, e, pardon.
Overrunning one of our capture points.
E, bazen popülasyonda sıkıntılar oluyor. Kaptan işime yaramıyor. Ben kaptanı geri çekeyim, bir tane daha tank basarım, efendime söyleyeyim, bir şeyler yaparım dersiniz. Çoğu insan kullanmıyor bildiğim kadarıyla. İkinci binaya geçiyoruz. İkinci binamızın ilk elemanı, ilk ünitesi Teğmen. Teğmen'in eline bazuka verebilirsiniz arkadaşlar. Duruma göre gideri kesinlikle var mı? Var. Teğmen'den sonra elli kalibre makineli tüfek takımı çıkartabiliyorsunuz. O da şöyle. Tabii e, açılanması M G kırk iki, M G otuz dört, Vickers kadar geniş değil. Sovyetlerdeki gibi dar ama verdiği hasar oldukça yüksek. Bir de şu Load Armor Piercing Rounds özelliği sayesinde düşmanlarının zırhlı araçlarına hani ne gibi Luchs olur, onun altındaki araçlar olur, canını okuyorsunuz. Tabii yüksek e, zırhlı tanklara da hasar veriyor ama yani zerre kadar desek yeridir.
One of our fighting positions is sustaining fire.
Şunları bir öldüreyim müsaadenizle.
Capture point is being overrun.
Bundan da bahsettik. M yirmi Utility Car'a geçiyoruz. M yirmi Utility Car neye yarar? Basmasam neye, bassam ne diye soracaksınız muhtemelen. Armored Skirt verirseniz anti-tank iki atış yaptığında öldürüyor bunu normalde diye hatırlıyorum. üç atış yapması gerekir öldürmesi için. Armored Skirt verdiğiniz için. üç atışta öldürmesi lazım gelir diye hatırlıyorum. Kaçarken sis atıp kaçabilirsiniz. Gayet güzel. Ve en güzel özelliği bana sorarsanız M altı anti-tank mayın döşemesi arkadaşlar. Layan M altı mayın the target location. Bu herhalde şey yapıyordu.
The enemy is overrunning one of our capture points.
Araçlar bastığı zaman immobilize, yani paletini kırıyordu diye hatırlıyorum. Hatta bir test edelim hemen.
Get out of here.
Dur azıcık öteye kurak da bizim askerlerin hepsi şimdi dalmasın düşman tankına. Şöyle şuraya bir tane kuralım hemen.
Inlaying mine.
Buraya da bir tane Wehrmacht'tan Panzer dört getirelim efendim. Ya da Tiger getirelim.
Crew ready. Place.
Mine'ı kurdum gördünüz. Şimdi bunu mine'ı düşmana çevirmemiz lazım.
Stop us here. Set your orders.
Nerede mine? Allah dur.
Driver, get us over to that.
Owner enemy yap. Mine'a gidiyorum.
Let's go. Get us over to that new position. Those damn rounds.
Ne bu? Immobilized. Paletimiz kırıldı. Tıklıyorum, tıklıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Şu küçücük araç düşmanın başına gerçekten bela olabilir arkadaşlar.
Boys, you ready to roll out? Armor ready.
Tiger Ace, işimiz bu kadardı. Teşekkür ediyoruz. Seni patlatmayacağım. Seni direkt yok edeceğim.
Capture point is under attack.
Seviyorum seni. Utility Car'ın özelliklerinden bahsederken Mine'dan bahsettik en son.
Waiting orders.
Bu neymiş? Stealth Detection. Special training allows this unit to detect hidden enemies at greater distance than usual. Ee, bu araç Saklanmış olan düşmanların e, tespit edilmesi konusunda bir uzmanlık, bir imkan sa- sağlıyor. Bize imkan sunuyor. Ve mükemmel bir mesafeden bunu tespit edebildiğini söylüyor. Anladığımız kadarıyla yanlışımız var ise düzeltirsiniz.
Upgrade on its way.
Bir de etek zırhı verdiğiniz zaman işte etek zırhı çıkıveriyor. Bir de Stuart'ımız vardı.
Crew ready.
Arkadaşlar Stuart'ımız ne gibi özelliklere sahip?
Don't throw any trash. Send your orders.
Shell Shock özelliğine bakalım. The Stuart will crew will rapidly fire. E, topu hızlıca ateş edecektir. Düşmanların e, düşman aracının zayıf noktalarını hızlıca ateş edecektir. Ve bunu yaptığınız zaman düşman aracının görüşü e, ve silahının vurması belli bir süre içerisinde kısıtlanıyor diye hatırlıyorum. Crippling Shot neymiş? Bu da motorunu belli bir süre için bozmaya yarıyor. Bu özellikle Crippling Shot'ta düşman aracının motorunu belli bir süre için bozmaya yarıyor. Ölseniz mi artık? Hı. Test edelim.
Driver, move out. Crew, move her out. Armor here.
Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Crew, get on it.
Sıktım. Vision Block. Bakın sıkamıyor. Diğer özelliği test ediyorum hemen. Kaçabildiği için henüz test edemedik. Şimdi ediyoruz. Vur. Motor bozuldu. Yani motor yavaşladı bir nevi. Vision gittiği için ateş edemedi tabi tank. Biz de o sırada daha fazla hasar verme şansına erişmiş olduk. Utanmasak Panzer dördü yok edeceğiz. Belki ederiz. Dur bakalım.
Hurry, get it done! Get out of their strike zone! Go, go, go! Get us the fuck out of here!
Yok olabiliriz. E, olduğu kadar.
Light vehicle just got destroyed.
İkinci binanın özelliklerini, ne barındırdığını göstermeye çalıştık. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Üçüncü binaya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü binamızda Major geliyor. Major üç kişilik. Neye yarıyor ya bu diyeceksiniz. Arkadaşlar bu arkadaşlar, görmüş olduğunuz askerler uçak çağırabilir. Kaç saniyede geliyor? yedi, sekiz, üç, dört, beş, altı saniyede uçak geçmeye başlıyor bile. Düşmanın nerede neyi var? Minimap'ı takip edin, spotlayabilirsiniz. Tabi sadece gittiği rotasyonu spotlar. Buraları falan spotladığını zannetmiyorum. Müsaadenizle yine bu arkadaşları öldüreyim.
Major'dan bahsediyoruz. Rapid baraj özelliği var. Deneyelim. Şuraya mesela şuraya deneyelim. Kaç saniye sonra atacak? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saniye sonra mermiler düşmeye başlıyor arkadaşlar. Bunu nereye kullanırım diyeceksiniz. Rakibiniz Oberkommando West ise biliyorsunuz Oberkommando West binalarını bazen üssünün dışına falan kuruyor. Onlara karşı kullanabilirsiniz. Bazen de şeye karşı kullanabilirsiniz. Diyelim rakibiniz şuradan askerleriyle size saldırıyor. Saldırdığı anda siz kaynağınızda bu olsa şu özelliği atarsınız. E, rakip bulunduğu pozisyondan hareket etmek zorunda kalır. Hareket ederken siz sabitseniz sizin avantajınız daha, daha da yükselir. Aynı zamanda rakip diyelim ki bombardımanı gördü. Ben burada bekleyemem. Benim bir şekilde buradan çıkmam lazım deyip ilerlediğini farz edelim. Buraya ilerledikten sonra dayak yerse geri çekilirken bombaya yakalanma ihtimali yine var. Bu da bir taktiktir. Yararlanabilirsiniz. Major'dan bahsettiğimize göre aa, kaptandan bahsetmedik. Pardon. Son binayı unutun. Major'dan bahsettik ama bir sıkıntı yok. Kaptandan bahsedelim. Kaptanın eline de bar silahını verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane bar silahı verebiliyorsunuz. Böyle yükseltme alıyor. Kaptan ne yapabiliyor? Supervise. Supervise neye yarar? Diyelim siz şu binadan tank basıyorsunuz. Eğer kaptanın supervise özelliğini kullanırsanız şöyle binayı verebiliyorsunuz. Bakın işaret belirdi. A bunu verdiğiniz zaman ee, tankın basma hızı hızlanıyor. Daha da hızlı bir şekilde basılıyor tank. Aynı zamanda da sis özelliği var. Bir de on me özelliği var. Nedir bu on me özelliği? Kaptan veteran bir, yani yıldız aldıktan sonra, ilk yıldızını aldıktan sonra test edelim. Daha iyi anlaşılır.
Enemies are swarming one of our emplacements. We're losing a capture point.
Bakın şimdi bir tane asker seçeceğim, tamam mı? Şunu seçeceğim. Bunu verdiğiniz zaman aldığı bonus ne? Baskılansa bile, makine tüfek bu askeri yere yatırmış olsa bile ayağa kalkacak, hareket edecek. Hem de daha hızlı ve daha efektif çatışacak. Olayı bu. Makine tüfek var karşınızda. Sizi bastırdı, yerdesiniz. Kaptan burada, piyade burada. Verin on bir özelliğini, askeriniz bir anda ayağa kalkıp fırlayıp ilerleyiversin. Gibi gibi şeyler. Kaptandan bahsettik.
Anti-tank silahını zaten biliyorsunuz. Amerikan anti-tank çok çok aşırı güzel değil. Pak kırk kadar. İngilizlerin e, anti-tank e, kadar iyi değil. Fire Armor Piercing Discarding Sabot Rounds var. E, bunu verirseniz biraz daha delme kapasitesi yükseliyor. Şu özelliği güzel. Take Aim özelliği sayesinde e, menzil limiti birazcık daha artıyor. Hani şuradaysa şuraya kadar falan yükseliyor olması lazım diye hatırlıyorum. Anti-tank da bu, bu şekilde. Pak Howitzer var. Arkadaşlar, Pak Howitzer'ın attığı mermi High Explosive Barrage, yüksek patlayıcı barajı var. Veteran iki olduktan sonra High Explosive Anti-Tank Heat barajı var. Bu demek oluyor ki eğer bu mermi düşman tankının kafasına gelirse anti-tank gibi falan hasar verebilir demek oluyor. Veteran birde de açılan bir özellik daha. White Phosphorus Barrage, beyaz fosfor barajı. Bu da arkadaşlar e, attınız diyelim, düştü ya şuraya. Düşman askeri buradaysa ve orada beklemeye devam ediyorsa direkt canını azaltacaktır. Model düşürmez ama canını azaltır. Askerlerinize daldığınızda patır patır indirirsiniz. Pirinç tanesi. M on beş A bir uçak savar half track. Nedir bu arkadaşlar? Bu kullanımı pek kolay olmayan, en azından bana göre kolay olmayan bir uçak savardır. Test edelim. Gelin beraber test edelim. Nasılmış görelim. Şunu verirseniz yerdekileri değil havadakileri sıkar bu özelliğe basarsanız. Sık bakalım. Hem baskılıyor, askerler yere yatmaya başlıyor, pinlenebilir. Anti-tankla iki atış yaptığınız zaman bu aracı patlatabiliyorsunuz, haberiniz olsun. İki anti-tank vuruşluğu kadar canı var. Bu şekilde. Hareket halindeyken büyük silah sıkmıyor ama sabitken büyük silah da sıkıyor. Gördünüz mü? Fark anladınız mı? Mesela biraz daha ilerleyelim. Hareket halindeyken küçük silahlar, sabit durduğunuzda büyük silah da sıkmaya başlıyor. Yere yatırdı mı yatırdı. Zaman kazandırır mı kazandırır. Taktik bozar mı? Bozabilir. Geri gel. Evet, pinliyormuş aynı zamanda. Bakın kırmızı oldu. Üçüncü binayı da bitirdiğimize göre dördüncü binaya gidiyoruz. Major'dan az önce bahsettiydim. Onu tekrar anlatmayacağım. Ha, şu özelliğine değinmemişiz. Hatta iki özelliğine daha değinmemişiz. Establish Retreat Point demek. Buna bastınız ya. Mesela ben bu askeri geri çektim. Nereye gidecek? Normalde üste gitmesi gerekir. Öyle yapmıyor. Major'un binbaşının yanına çekiliyor. Yapılan taktiklerden bir tanesi ambulansın yanına majoru verirler, binbaşını verirler. Çekilen askerler direkt otomatikman buraya gelir. Hem canını hem de normal takviyesini tıpkı üstten sağladığı gibi aynı şekilde sağlarlar.
M dört A üç Sherman Medium Tank. Gel bakalım. Bu arkadaş da böyle tatlı ponçik bir arkadaşımız. Makineli tüfek yükseltmesi yapabiliyorsunuz. elli kalibre Browning Machine Gun verebiliyorsunuz. Verelim. Buradan bir arkadaş çıkıyor. Hoyt yedim sizi diye. İsterseniz mermi türünü değiştirebiliyorsunuz. Mine God, pardon, Mine Gun Load High Explosive özelliği sayesinde yüksek patlayıcı mermisini yükleyip piyadeleri deşebilirsiniz. Erken oyunda tank basma imkanınız olur. Düşmanın tank getiremeyeceğine eminsinizdir. Tankınız çıkar çıkmaz bunu verirsiniz. Patır patır sıkarsınız. Ama geç getirirseniz tankı bunu verirseniz bir anda karşınıza tank gelince şaşırdığınız gibi vurduğunuz zaman merminiz tanka hasar vermeyecektir. Ona göre iyi ayarlayın. Kaçarken. Farz edin ki kaçıyorum. Farz ediyorum şu an tank geliyor buradan, kaçıyorum. Şöyle sis attım. Sisim otomatikman buraya düşerken ben kaçmaya devam ediyorum. Bakın sisim hala aynı lokasyona düşüyor. O yüzden de sisinizi nereye atacağınıza iyi karar verin. Bazen şöyle de yapmanız gerekir. Düşman tankı buradadır, size geliyordur. Bazen siz şöyle atmalısınız. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Çünkü sisi buraya atarsanız zaten düşman tankı buraya hemen geçeceği için sizi yine görebilecektir. Bazen böylesi daha mantıklı olabiliyor. Biraz piyadenin üzerine çalışma yapalım. Nasıl vuruyormuş görelim. Gidiyoruz. Şimdi test edeceğiz şimdi. Çok güzel bir başlangıç olmadı. Ama elli kalibre de çok iyi vuruyor. Oo, bak bu güzeldi. Patlayıcı mermi. Şu an patlayıcı mermiyi kullanıyoruz. Neyse. Şimdi size bir şeyden daha bahsedeceğim. Tankınızı seçip normal tıklayıp ilerletmek var. Tankınız daha buraya kadar gidecektir. Bir özellik daha var. Çok önemli. Atak move'u seçmek var. Buna bastınız. Ya buraya tıklarsınız ya da Q'ya basarsınız. Şuraya tıkladım mesela. Düşmanı gördüğü an, menziline girdiği an tank otomatik duracak. Gördünüz mü? Menzile girdiği an tank otomatik durdu. Bu sayede düşmanın ağzına kadar gitmemiş olursunuz. Aynısını piyade ile diğer ünitelerde de kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet makul. Atak move'un özellikleri. Ben de bunu çok bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Biz de bir Company of Heroes öğrencisiyiz sonuçta.
Sherman'dan bahsettik. Sherman'ı bitirelim. Zaten otomatik tamir özelliğinin, otomatik tamirden ziyade askerlerin çıkıp, mürettebatın çıkıp tankını tamir edebildiğini biliyorsunuzdur. Sırada ne var? Jackson mı var? Jackson menzili, tanklara karşı olan menzili oldukça uzun. Tank şuradadır. Siz buradan yapıştırırsınız. Yani ağzına girmenize lüzum kalmaz. Bir de bonus aldığı zaman, pardon, veteransi aldığı zaman T otuz E on altı Hevap Armor Piercing Rounds özelliği sayesinde daha güzel geçirebiliyor rakibin tanklarına. Piyadeye karşı bir şey yaptığı yok diyoruz. Jackson'da geçiyoruz. Ama bir tank koyup deneyelim. Hani kuru olmasın. Yaşlı yaşlı gösterelim size. Ne kadar menzil var? Bakacağız. Bakın menzilini test ediyoruz şu anda. Ne kadar uzaktan vuruyor görmeye çalışacağız. Buradan vurmasını bekliyorum. Bakın vuruyor. Aynısını Sherman'la yapamazsınız. Gayet de güzel vuruyor. Hareket halindeyken ne kadar isabetli. Ya tabii R N G de var. Şans faktörü de. Bakayım buradan vuracak mı? Vallahi vurdu. Yani menzile baksanıza güzel. Jackson'da gösterdiğimize göre sırada M sekiz A bir Howitzer Motor Carriage var. Bu arkadaşı size güzel bir şekilde göstermek istediğimden buraya bolca piyade yığacağım. Rakibiniz blok yapıyorsa işiniz daha da kolay. Bakın. İlk atışta beş kişiyi öldürdü. Yakından vurmak istemiyorsunuz mu? Uzaklaşın. Menzile bak. Ta buraya kadar. Tank nerede? Burada. Amcasının nikahına kadar vurabiliyor. Seçersiniz. Baraj başlar. Ama sadece seçtiğiniz lokasyona vurur. Rakip bunu fark edip yerini değiştirirse baraj özelliğinin tekrar dolmasını beklersiniz. Şu an hani biz hileli mod açtığımız için bekleme süresi yok da. Ha bir de güzel bir özellik. Veteransı bir aldıktan sonra, e, ustalık bir aldıktan sonra siz atıp kaçabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Çok kullanışlı bir tank. Çok kanser bir tank. Küçük olmasına bakmayın, piyadenin başına bela. Manpower kaybı konusunda usta.
A capture point is being overrun.
Pakovitzer da aynı görevi görüyor. Az çok gösterebileceklerimizi göstermiş olduk. Bir de elli kalibrenin yere yatırma süresi hızlı. Düşmanı biraz taradıktan sonra hemen yere yatırıyor. Diğer makine tüfeklerine nazaran.
Mesela şu komutanlarda ne var? Bunda M dört A üç E sekiz Sherman Easy sekiz tankı var. E, Fury filmini izlediyseniz bu tankı bilirsiniz. Pathfinder, Paratroopers özel üniteleri görüyorsunuz burada. Onlar var. Tactical Support Regiment, Tactical Support Company'de de Calliope var. Hepsine değinmeye kalksak video çok uzun olur. Ben basitçe bir giriş ile gösterebileceklerimi göstermek istedim. Bakalım patlatabilecek mi bizim ambulansı falan. Bakın Pakovitzer'da vuruyor. Geçmiş olsun. M dört A üç E sekizde göstereyim size.
Tank support is here. Sherman ready.
M dört A üç E sekiz gitmeniz için Rifle Company özelliğine gitmeniz lazım. E, komutanına gitmeniz lazım. Ne özellikleri var? Ya bunu yapabiliyorsunuz ya da Tank Commander. Tank Commander özelliğini verirseniz Increasing Mine Gun Accuracy and Vision. E, ana silahın isabetini ve tankın görüşünü arttırıyor bu özellik. Bunu vermesini tercih ediyorlar genelde. Focus Gunnery'de ustalık bir aldıktan, aldıktan sonra verebiliyorsunuz. Ne diyor? Tank biraz daha yavaş olacak ama e, silahçı he, uzun mesafelerde çatışma olasılığı olanağı anladığım kadarıyla. Increase the range and penetration at the cost of speed and mobility. Hız ve mobiliteden feragat ederek hem menzilinizi hem de deliş gücünüzü arttırıyorsunuz. Kısaca bu. İnşallah anlaşılmıştır. Bir de White Phosphorus Smoke Barrage özelliği var. Şöyle mesela atalım. Kaç saniyede düşüyor? iki saniye geçti. on saniye mi bu da? Bu da sekiz saniyede düşüyor arkadaşlar. Düşman anti tankları falan varsa yapıştırın. Taktiksel olarak şu kenardan köşeden neyim girin. Bir de fosforun içine tanklar ateş edemiyor, haberiniz olsun. Ben onu çok çok sonradan öğrendim. Arkadaşlar sağ olsun gösterdiler. Diyeceklerim bu kadar olsun. Çok da gereksiz uzatmayayım arkadaşlar. Komutanlara fazla girmek istemiyorum. Sadece M dört A üç E sekizi sevdiğim için göstermek, ekstradan tanıtmak istedim. İnşallah bu video Amerikan tanıtımı size faydalı olur. Bir şeyler katar az çok. E, videodan memnunsanız değilseniz lütfen yorumlarda belirtin. E, eğitim videoları hoş mu, fayda sağlıyor mu yazarsınız. Diyeceklerim bu kadar. Daha da bir şey aklıma gelmedi. Yeni Company of Heroes iki ve üç videolarında görüşmek üzere. İzlediğiniz için, destekleriniz için teşekkür, destekleriniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun, sağlıcakla kalın arkadaşlar.